Evet arkadaşlar, önemli konulardan bir tanesini unutmuşuz. Dosyamızı hemen sipariş takip uygulamasını kesiyorum. Masa üstüne tekrar alıyorum. Çift tıklayarak açtığım uygulamamda bakın ne yapmıştık? Ee, D max, D min, D lookup komutlarını kullanmıştık. Ancak bir tanesi var ki bunu unuttuk. Dsum komutu var arkadaşlar. Bir alandaki değerlerin toplamını bize verir. Yani sipariş adetlerinin toplamını almak veya sadece Ege bölgesindekilerin toplamını almak gibi işlemlerde kullanacağız. Bunun için de bakın hemen tasarım görünümüne geçiyorum. Tasarım görünümüne geçtikten sonra şuraları birazcık daraltalım. Biraz form alanım genişlesin. Şuradaki arkadaşları da birazcık yukarı kaldıralım. Hemen bir buton ekliyorum. Tabi burada sihirbazı iptal ediyorum arkadaşlar. Burada yapmak istediğim şey toplam sorgusu isminde bir buton olsun. Bu buton şuradaki kritere yazılan bölgeye göre ne yapacak arkadaşlar? Toplama işlemi yapacak. Butonumun ismini de değiştiriyorum hemen. Tabi şurada biraz gizli kalmış. Evet, buton toplamlarını al ismine sahip olsun. Hemen olay sekmesi tıklatıldığında olayının kod oluşturucusuna girdiğim zaman şöyle bir şey olsun. Diyelim ki dim dimension'ın dim'i kısaltmış olarak hemen bir değişken tanıyalım. Bölge olsun veya bölge değil de seçim olsun. Seçim as string arkadaşlar. Yazı olarak alacağız. Niye Ege bölgesi dersek Ege bölgesi yazı. Sayı olarak alamayız. String olarak alacağız. Bunun dışında yine dim toplam as integer diyelim arkadaşlar. İki tip değişken tanımladık. Birisi metin türündeki hangi alanı bölge, bunu bölge seçim diye yapalım ismini. Bölge seçimi, diğeri de toplam olsun. Şimdi bakın bölge alt e, klavyede kontrol ve boşluk tuşuna bastığım zaman hemen bu yardım menüsü açılacak ve burada bakın hemen bölge seçimi geliyor. Tab tuşuna basıp seçiyorum. Eşittir mi nokta txt kriter diyorum. Ya aslında burada direkt kriter de diyebilirim ancak bölge seçimini kullanmak çok daha iyi olacaktır. Select case yapısını kullanıyorum arkadaşlar. Select case, pardon, select case değil. Select Select mi kullansak? Evet, select olabilir. Hatta şuradan da bakın select kullanımına da tekrar bir bakalım. Tabi yanlış yazdım. Select için hatırlarsınız ne yapıyorduk? Ee, bir değişken select case ile değişkeni ne yapıyorduk? Alttaki case'ler ile karşılaştırıyorduk. Diyelim ki select case bölge seçimi, yani metin kutusundan gelen txt kriter metin kutusundan gelen değeri bölge seçimine atıyorum. Daha sonra select case ile bu bölge seçimini kontrol edeceğim. End select ile şu kısmı bir kapatalım arkadaşlar. Hemen diyorum ki burada case eğer yazılan değer Ege, ya burada bir senaryoyu düşünelim nasıl olsun. Hemen tablomu bir açıyorum. Mesela Ege bölgesi, Karadeniz bölgesi. Tabi burada şey yapmaya gerek yok o zaman. Ee, eğer bölge, pardon şurayı tırnak içerisine alacağım. Eğer bölge diye bir yazı varsa kriter içerisinde kriterim ne olacaktır arkadaşlar? Ee, toplamlarını, pardon, toplam, doğru, toplam olacak. Toplam eşittir dsum diyoruz arkadaşlar. Dlookup veya dmax ile hiçbir farkı yok. Dsum dedikten sonra diyorum ki e, hatta arkadaşlar şöyle yapayım. Burayı bölge demeyeyim de tüm diyeyim. İlk önce bütün bölgeleri toplatmak istersek sipariş adedi olsun. Hemen tablo adımı yazıyorum. T B L siparişler desin ve message box ile ekrana yazdırsın. Tüm bölgelerin almış olduğu sipariş toplamı ve toplam olsun arkadaşlar. Bunun dışında eğer case bölge ise Toplam eşittir dsum diyorum. Parantez açıp kapatıyorum. Bu defa işin içerisine kriter de girecek arkadaşlar. Sipariş adedi T B L siparişler tablosu ve nedir arkadaşlar? Bölge, bölge miydi, bölgesi miydi? Bölgesiymiş. Bölgesi eşittir. Tek tırnak tek tırnak araya giriyorum. Tek tırnaktan çift tırnak çift tırnak arayı açıyorum. V V diyorum. Arayı açıyorum. Ve içerisinde ne diyorum arkadaşlar? Bölge seçimi. Yani buraya Ege yazmış ise vatandaş kriter kutusuna bölgesi eşittir Ege veya işte bölgesi Karadeniz veya bölgesi Doğu Anadolu. Artık ne yazmış ise bu kullanıcı. Daha sonra bunu da message box diyorum. Eşittir. Eşittir olur mu? Seçmiş olduğunuz, bakın burada hemen tırnak ile çıkıyorum. V ile birleştiriyorum. Hemen bölge seçimini buraya yazdırıyorum. Yani diyecek ki seçmiş olduğunuz Güneydoğu Anadolu bölgesinin diyecek arkadaşlar. Bu araya o yüzden onu kullanmış olduk. Bölgesinin sipariş toplamı eşittir toplam şeklinde bir mesaj versin. Case else kullanalım arkadaşlar. Case else, yani eğer bunlardan birisi değilse lütfen kriterinizi kontrol ediniz diye bir mesaj verdirelim ve programı artık test edelim. Tablomu kapatıyorum. Şu formumu da kapatayım ve açtığımda buraya hemen Doğu Anadolu diyorum. Tabi bakın yanlış oldu. Programda yanlış bir şey yaptık. Neden? Bakın şimdi burada toplam dediğimde lütfen kriterinizi kontrol ediniz diyecek. Neden? Çünkü ben burada şey yapmadım. Ee, ne derler ona? Bölge olarak hesaplatmıştım. O yüzden e, burada bunun yerine şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu buraya değil de case else yazalım. Demek ki aslında neymiş? Case bunun için uygun değilmiş. Burada if daha uygun olurmuş.
Hatta şuraya da gerek yok. Çünkü anlamsız oluyor burayı kullanmak. Şimdi sorgulatalım. Bakın seçmiş olduğunuz Doğu Anadolu bölgesinin sipariş toplamı altı yüz üç. Nerede Doğu Anadolu? Bakın zaten bir tane kayıt varmış. Ee, Ege bölgesi birden fazla, başka diğer bölgeler hep tek girmişiz. Ege bölgesini kontrol ettirelim. Evet, Ege bölgesinin iki yüz otuz, üç yüz elli üç, sekiz yüz elli üç, sekiz yüz yetmiş üç, sekiz yüz yetmiş yedi. Neden yanlış çıktı? üç yüz, altı yüz, pardon ben yanlış toplamış oldum. Hatta emin olalım hesap makinesini. iki yüz otuz Ege bölgesi burası değil mi? Demin yanlış bakmışım. Evet. iki yüz otuz, diğer Ege yüz yirmi üç artı üç yüz yirmi dört arkadaşlar altı yüz yetmiş yedi, evet doğruymuş. Böylelikle arkadaşlar bakın e, istediğimiz bölgeye göre seçmiş olduk. Peki buradaki e, süreç nasıl işledi? Şimdi onu inceleyelim. Bakın öncelikle programda bölge seçimini yapıyoruz. Bu bölge seçimi nedir arkadaşlar? Tabi ekrana yazı yazdığımız için diğer taraflara geçmemize de izin vermedi. Arkadaşlar bölge seçimi şurada hatırlarsanız metin kutusuna yazmış olduğumuz yazı. Eğer ben buraya tüm yazacak olsaydım ne yapacaktı? Bütün bölgeleri toplayacaktı. Tüm haricinde, tüm değil de diyor, tüm haricinde yazılan her türlü şey için o bölgenin şeyini toplayacak. Tabi bu yanlış bir sistem. Neden? Çünkü eğer vatandaş tutup buraya e, boş bıraksa ne yapacaktır? Burada bölgesi çökecektir. Veya işte rakam yazacak olsa oraya ne yapacaktır? Ya hatalı sonuçlar verecektir. Yani çünkü öyle bir bölge yok. Dolayısıyla if ile kullanımı test etmek e, olabilir. Ya da diğer bir şey de mesela denilebilir ki case işte e, Doğu Anadolu, işte e, ne bileyim virgül Ege, virgül de Marmara, tek tek bunları yazabilirdik. Velhasıl kelam şu anki haliyle, yani şu şekliyle kullanmak yanlış. Sadece burada select case'i kullanmış olduk. E, geldi daha sonra ne yapıyor? Eğer tüm yazılmış ise, ki birazdan test edeceğiz, tablomuzdaki siparişler tablomuzdaki sipariş adedi alanındaki tüm değerleri toplayacak ve sabit şuradaki mesajdan sonra sonuna ne yapacak? Değişkenimi yazacak. Ve bakın şu an bunu da şey yapalım. Test etmiş olalım. Hemen geliyoruz buraya, diyoruz ki Tüm sorgula dediğimizde üç bin otuz dört rakamını bulmuş olacağız arkadaşlar. Dmax, dmin, dlookup komutundan sonra arkadaşlar dsum komutu da görmüş olduk. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşçakalın.